Merhabalar, evlenmeuniversitesi.com'a hoş geldiniz. İlk evini alacaklara yol gösteren bir internet üniversitesiyiz. Bugünkü dersimizin konusu kaç paralık ev alabiliriz, almalıyız. Atalarımız demiş, ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Boşuna dememişler. Bahsedeceğim matematik de tamamen bununla ilgili. Videonun devamını seyretmek istemeyenler için hemen cevabı vereyim. Eve giren para, aylık para çarpı 30. Alabileceğiniz evin fiyatı budur. Devamını seyretmek isteyenler için detaylara giriyorum. Diyelim ki eve ayda 5000 lira para giriyor. Banka bu paranın %35'ine kadar sizin konut kredisi taksidi ödemenize izin veriyor. Yani 5000 liranın %30'u 35'i yaklaşık 1500 lira, 1700 lira. Hatta diyelim ki %40 oldu. Çok garantili bir işiniz var, devlet memurusunuz. 2000 lira. Yani 5000 lira eve giren paranın 1500-2000 lira kadarına kadar konut kredisi taksidi ödemenize izin veriyor. 1500 lira 2000 lira ile de bugünkü faiz oranlarıyla alabileceğiniz konut kredisi yaklaşık 100-120 bin lira civarında. 100-120 bin lira konut kredisi kullandığınızda banka sizden de bunun üçte birini kendi cebinizden çıkmanızı isteyecek. O da yaklaşık 30-40 bin lira. Yani 5 bin lira eve giren bir aile 150 bin lira, 160 bin liraya kadar bir ev alırsa rahat rahat yaşar. Diğer harcamalarını gönül huzuruyla yapar. Gece yattığında kredi ödememi yapabilecek miyim diye korkmadan kalkar. Bunun haricinde bankanın baktığı diğer bir konu daha var. Sizin diğer borçlarınız. Yani standart giderleriniz değil. İşte yok alışverişti, giyimdi, sinemaydı, tiyatroydu, o değil. Başka kredi kartı borcunuz var mı? Araba kredisi borcunuz var mı? Tüketici kredisi borcunuz var mı? Uzun dönemli, kısa dönemli başka borçlarınız var mı? Onlara da bakıyorlar. Eğer varsa ona göre bu yüzdeleri düşürebiliyorlar. Bu ne demek oluyor? 150-160 bin lira alabileceğiniz evde bu bütçeniz azalmış oluyor. İlk başta söylediğim gibi eve giren para çarpı 30. Alabileceğiniz ev için en uygun bütçe. Görüşmek üzere.